Herkese merhaba, ben Arda. Bugün Sony'nin sınırlı sayıda üretilen Spider-Man 2 temalı özel üretim PlayStation 5 konsolunu inceliyoruz. PlayStation 5'in bu sürümü ayrıca bugüne kadar üretilen ilk sınırlı üretim PlayStation 5. Ürün daha önce başka konsol kapakları ve kontrol cihazları ile gelmiş olsa da hiçbiri PlayStation 5 ile paketlenmiş bir şekilde gelmemişti. Örümcek Adam 2 temalı bu kutu harika görünüyor. Standart beyaz kutunun yerine kırmızı ve siyah renklerinin hakim olduğu kutunun ön tarafında PlayStation 5 ve kontrol cihazının resmi var. Ayrıca Peter Parker ve Miles Morales de kendilerine ön kapakta yer bulmuşlar. Bravo gençler. Kutuya dikkatlice bakarsanız Peter Parker'ın kolunda biraz simbiyot olduğunu, beyaz yerine siyaha fırlattığını fark edeceksiniz. Kutuyu çevirdiğimizde arkada Örümcek Adam ile Miles Morales ile Venom ile dövüşünü gösteren büyük bir baskı var. Bu baskı oldukça havalı olmuş. Bu baskıyı unutmayın çünkü videonun ilerleyen kısımlarında açacağım sürpriz kutunun bir ürününe çok benziyor. İsterseniz şimdi ürünü kutusundan çıkaralım ve içerisinden gelen ürünlere yakından bakalım. Kutuya standart aksesuarlar, güç kablosu, konsol standı, HDMI 2.1 kablosu ve kontrol cihazını şarj etmek için bir USB-C kablosu dahil edilmiş. Sırada yeni sınırlı sayıda üretilen DualSense kontrol cihazı var ki gerçekten çok güzel görünüyor. Sol taraf Venom'u temsil ediyor ve tamamen siyah bir kaplamaya sahip. Sağ taraf ise Örümcek Adam'ı temsil eden kırmızı. Bu arada siyah simbiyotların kırmızı tarafı ele geçirip kırmızıyı tamamen yok ettiğini görebilirsiniz. İki taraf arasında oldukça güzel bir geçiş var ve detaylar bence harika olmuş. Sağ taraftaki düğmeler beyaz, siyah ve kırmızıya güzel bir kontrast oluştururken sol tarafta ise D-pad tamamen siyah ve her iki tuş takımı da kolla birlikte güzel bir harmoni oluşturmuş. Ben bayağı beğendim. Dokunmatik pedin ortasında büyük bir Örümcek Adam logosu var ve dizayn olarak kol üzerinde gayet güzel duruyor. Arka tarafı tamamen siyah olan DualSense kontrolcüsünün trigger ve bumper tuşları da siyah renginden nasibini almış. Ürüne yakından bakarsanız kavrama üzerine işlenmiş minik PlayStation simgelerinin olduğunu görebilirsiniz. Evet, bu siyah ve kırmızı temasını gerçekten beğendim ve oyunun ana temasıyla gerçekten çok iyi bir uyum sağlamış. Bu kontrol cihazı şimdiye kadar gördüğüm tüm serideki yeni favorim oldu. Hogwarts Legacy ve God of War'u her ne kadar beğensem de içlerinden en çok bu Spider-Man temalı DualSense kontrolcüsünü beğendim. Peki sizin favori DualSense kontrolcünüz hangisi? Bunlardan herhangi birini Örümcek Adam 2 sürümüne tercih eder miydiniz? Gelin isterseniz konsolu kutusundan çıkarıp yakından inceleyelim. Ürüne bakar bakmaz ilk dikkatimi çeken Örümcek Adam logosunun büyüklüğü oldu. Beyaz renkli bu logo konsolun kırmızı ve siyah arka planlarıyla çok güzel bir kontrast oluşturmuş. Sony konsolda DualSense kolda olduğu gibi gene 3 farklı renk tonu kullanmış. Üst yarısı siyah ve alt yarısı kırmızı. Oldukça çarpıcı bir tasarıma sahip olan konsol beyaz Örümcek Adam logosuyla 3 renkten oluşan güzel bir dizayna sahip. Köşedeki logoya doğru ilerleyen simbiyotlar kırmızıyı neredeyse ele geçirmiş gibi görünüyor. Oyunun karakterlerinin gerçekten akıllıca bir temsili olmuş. Ayrıca konsolun üst sol köşesinde PlayStation logosunu görmekteyiz. Ürünün bu kısmına uygulayabileceğiniz küçük renkli stickerlarla konsola güzel ve kolay bir şekilde retro havası katabilirsiniz. Diğer tarafı çevirdiğimizde ürünün tamamen siyah ve köşede beyaz örümcek adam logosu olduğunu görmekteyiz. PlayStation 5'in orta kısmı her zamanki gibi gene parlak bir siyahla kaplıyken parmak izleri ve çizikler karşısında maalesef pek de koruma sağlamıyor. Konsolun bu kısmına uygulanabilecek mat bir uygulama ürünü hem çiziklerden koruyacak hem de görünüşünde güzel bir kontrast yaratacaktır. Kapaklar ve kontrol cihazının da zaten mat bir renge sahip olduğunu düşünürsek ürünün bu kısmında mat bir renkle kaplamanın güzel olacağını düşünüyorum. Standlar için bunlar sadece standart olanlar, yani daha önce gördüğümüz renk veya tasarımlarda bir fark yok. Ama unutmayın, bu standı hem dikey hem de yatay olarak kurulumunuzda kullanabilirsiniz. Standın altından gelen bu vidayı kaybetmemek lazım. Çünkü kutu içerisinden sadece bir tane geliyor. Hem DualSense kontrolcüsü hem de yeni PlayStation 5 yan yana gerçekten harika görünüyorlar. Kesinlikle şimdiye kadarki en iyi tasarımlardan biri. Oyunun temasını ve renklerini çok iyi yansıttığını düşünüyorum. Peki siz ne dersiniz? Eğer zaten bir PlayStation 5'iniz varsa ve bu görünümü istiyorsanız ama yeni bir konsol satın almak istemiyorsanız problem değil. PlayStation konsol kapaklarını ve kontrol cihazını ayrı ayrı satışa sundu. Bu da mevcut PlayStation 5'inizi koruyup bunları satın alabileceğiniz anlamına geliyor. Kapaklar hem disk hem de dijital sürümler için mevcut ve sınırlı sayıda üretilen Örümcek Adam 2 temalı kutuda geliyor ve konsol paketiyle gelen kapaklarla tamamen aynı, hiçbir farkları yok. Yapmanız gereken tek şey bunları takmak ki şimdi size nasıl yapılacağını göstereceğim. İşte mevcut Atomic Mor kapaklı diğer PlayStation'ın ve yapmanız gereken tek şey üst köşeyi biraz dışarı çekip aşağı kaydırmak ve hemen çıkacaktır. Hazır kapağı çıkarmışken gelin isterseniz konsola bir de 2 TB kapasiteli Samsung 990 Pro Heatsink'li SSD'mizi takalım. Bildiğiniz gibi PlayStation 5 her ne kadar 825 GB'lık bir SSD ile gelse de maalesef ürünün kullanılabilen alanı sadece 667 GB. Günümüz AAA oyunlarının kapladıkları alanları göz önünde bulundurursak bu tarz bir SSD yükseltmesi gayet mantıklı olacaktır. Yakın bir zamanda PlayStation 5 Slim ve elimde bulunan bu konsolun karşılaştırırken birçok önemli noktaya değineceğim. Ama madem konusu açıldı, biliyorsunuz PlayStation 5 aynı zamanda PlayStation 4 oyunlarını da oynatabiliyor. PlayStation 5 oyunları sadece dahili SSD ile oynanabilirken PlayStation 4 oyunlarını ürüne bağladığınız harici bir SSD ile de oynayabiliyorsunuz. Olur da elinizde PlayStation 4 oyunlarınız varsa bunları dahili hafıza yerine harici bir SSD'ye yüklemenizi öneririm. Bu sayede PlayStation 5'in dahili hafızasını en iyi ve verimli şekilde kullanmış olursunuz. Birçok güzel ipucu için diğer videolarımı bekleyin.
Kapağı kapatırken tam tersini yapın. Yukarı kaydırın ve içeri itin ve tıkladığını duyacaksınız. Diğer taraf için de aynı. Üst köşeyi biraz dışarı çekin ve aşağı kaydırın. Ve şimdi siyah kapağı takabiliriz ve işlem tamam. Ayrıca ayrı satın alınabilen sınırlı sayıda üretilen DualSense kablosuz kontrol cihazı da mevcut. Kutunun önünde kontrol cihazının resmi ve köşede Örümcek Adam logosu var. Kutular söz konusu olduğunda bu kutuda gerçekten güzel görünüyor. Ama ben bu videoda daha değişik bir renge sahip olan volkanik kırmızı DualSense kontrolcüsünü ve Cobalt Blue mavi kontrolcüsüne yakından bakmak istedim. Sony'nin PlayStation 5'ler için ayrıca aynı renkte ürettiği kapaklar da var ki onları da bir sonraki PlayStation 5 Slim inceleme videomda göstereceğim. Ama bu kollara yakından bakarsak canlı renkleri ve ikili renk kombinasyonlarıyla ne kadar güzel göründüklerini görebilirsiniz. Gerçekten de şık bir renge sahip ve konsolu güzel bir şekilde tamamlıyorlar. Artık ikili oyunlarda hangi kolu seçeceğiz diye kavga etmeye gerek yok. Çünkü her iki kol da gayet başarılı olmuş. Konsolun incelemesini bitirdik. Eğer videomu şu ana kadar izlediyseniz sizlerden videoma beğeni bırakmanızı rica etsem. Elimde Spider-Man 2 koleksiyoncu sürümü oyunun kutusu var. Kutunun dizayn ve renkleri çok güzel. Kutuya yakından baktığımızda ön tarafta Spider-Man ve Miles Morales'i görmekteyiz. Örümcek Adam'a dikkatlice bakarsak sol elinden attığı ağın renginin siyah ve aynı zamanda kolunun da simbiyot olduğunu görebiliyoruz. Arka tarafı çevirdiğimizde ürünün kutu içeriklerini görebiliyoruz. Bu devasa kutuyu açtığımızda içerisinden bir kutu daha çıkıyor ve üzerinde Spider-Man sembolü var. İlk kutu içeriğimiz Spider-Man 2 koleksiyoncu sürümü metal oyun koruma kabı. Maalesef bu ürün oyunun fiziksel versiyonuyla gelmiyor. Benim için biraz hayal kırıklığı oldu. Bunun yerine limitli sürüm konsolda olduğu gibi oyunun dijital bir kodunun yer aldığı kağıdı mevcut. Oyunları PlayStation mağazasından aktif edebiliyoruz. Oyunun bu sürümü ön sipariş ve limitli sürüm olduğu için birçok özel ve ekstra içerikle de geliyor. Şu an ekranda gördüğünüz gibi. Kutunun en çok beklenen ürünü devasa boyutlardaki Venom, Spider-Man ve Miles Morales figürü. Figürümüz tam olarak 48.26 cm uzunluğunda. Spider-Man ve Miles Morales'in Venom karşısındaki savaşını gösteren bir kesitin canlandırdığı bu figür masamda en güzel yerlerden birini alacak. Ne dersiniz? Ürünü beğendiniz mi? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki PlayStation 5 Slim inceleme videomda görüşene kadar şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.